Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir kendi Instagram hesabında yepyeni karelerini paylaştı. Çok güzel kareler ve Pantene Türkiye'ye bir daha çok sağ ol söyledi. Yani bu projede olduğu için teşekkür etti. Ve Demet Özdemir yepyeni projelerde olmak dileğiyle yepyeni karesini bizler için sundu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Sizlere Demet Özdemir'den yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. Ve Demet Özdemir'in yepyeni bir projesi gelecek. Bence Pantene projesi olacak. Takipte kalıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey kaçırmıyoruz. Ve Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın.